Osmanlı padişahları içerisinde gizli suikast sonucu savaş alanında şehit olan birinci Murat, Hüdavendigar'ın tarihi sözlerini sizler için derledik. Kosova Savaşı'nda zafer kazanıldıktan sonra savaş meydanını dolaşırken Sırp Kralı Lazar'ın damadı Miloš Obilić adlı bir suikastçı tarafından saplanan bir hançerle şehit edilmesi üzerine ölmeden önceki son sözleri ve oğlu Yıldırım'a vasiyeti, "Attan inmeye süz." Şehzade Savcı Bey isyanında isyancı askerlerin karşısındaki konuşmasında, "İçinizde benden şikayeti olan kim varsa meydana çıksın, kendisini dinleyeceğim, şikayeti doğru ise hak vereceğim." Birinci Murat, seferdeyken Karamanoğlu Ali Bey'in Beyşehir'i yağmalaması üzerine demiş olduğu sözde ise, "Şu ahmak zalimin yaptığı işe bakın, ben Allahu Teala yolunda ülkemi bırakıp bir aylık yol kafir içine gireyim, gece gündüz ömrümü gazaya sarf edeyim, yiyip içmeyi terk edeyim, bela ve mihneti seçeyim, o gelsin, bir bölüm mazlum Müslümanın üzerine düşsün, yağma etsin, incitsin." Karamanoğlu Ali Bey'in barış teklifi üzerine demiş olduğu sözde ise, "Hey bedbaht, benim gazama mani olur, ben gazadayken Müslümanları incitirsin. Senin kökünü kazımayınca ben huzur içinde gaza edemem. Seninle nasıl barışırım? Gazaya mani olanla gaza etmek en büyük gazadır." Birinci Kosova Muharebesi'nde suikaste uğradıktan sonra ölürken söylediği son sözleri ise, "İslam'ın zaferi benim kurban olmama bağlı ise, şehitlik şerbetini nasip buyurmasını Cenab-ı Hak'tan dua ve niyaz etmiştim. Duam kabul olundu. Büyük Allah'a hamd ve sena olsun ki, hayatım, askerlerimin zaferini gördükten sonra sona eriyor. Oğlum Bayezid'e biat ediniz, sakın esirleri incitmeyiniz, mal ve namuslarına tecavüz etmeyiniz. Ben artık sizleri ve kahraman ordumuzu büyük Allah'a emanet ediyorum."